Bizim emanet nerede?
Girdi. Emanetler tabii ki de her zamanki olduğu gibi garajımda Emre'cim.
Ha şurada.
Nasıl makinalar ama?
Oo. Malak milak bu.
Uha.
<laughs> Baba. Fena. Çay nerede?
Gireceğiz bilgisayardan. Çay burada, gel.
<laughs> Memur bey burası neresi böyle?
Gel ben sana, sen çayı göreceksin.
Burada çay mı içilir?
Şimdi sen şöyle bir geç bakalım. Geç Emre.
Aa, memur bey ben bir şey yapmadım ki.
Geç geç. İçeri geç Emre'ciğim, içeri geç.
<laughs> Tabii.
Bir şey, hiç kimse bir şey yapmadı. Geç bakalım.
Pardon.
Geç. Şimdi sen burada dur.
Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum arkadaşlar. Hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Allah.
Herkese merhaba arkadaşlar. G T A beş Online'da bu serimizin ikinci bölümüyle sizlerle beraberiz. Biliyorsunuz arkadaşlar ilk bölümde Atakan abiyle güzel bir gezintiye çıkmıştık ve polis memuru yani Samet e, bizi yakalamıştı. Sağ olsun beni affetmişti. Yalnız Atakan abinin aracını otoparka çektirmişti çekici yardımıyla. Bu bölümde de e, biliyorsunuz sahnenin sonunda arabanın önü parçalanarak gitmişti. Çekici hasar vererek götürmüştü. Biz onu tamirciye verdik. O aracın durumunu öğrenmek için Ahmet Usta'ya gidiyoruz. Atakan abi sen ne yapıyorsun?
Baba kapı arada açılmıyor. Araya sanki bir şey gibi. Onu ayar. Dur şurayı da. Ha,
Tamam, Atakan abi işini bitirince çıkıyoruz arkadaşlar. Dün Ahmet abiyle görüşmüştüm ben Atakan abi.
bitti bitti. Hı,
Bugünden için hazır olacağını söyledi Ahmet Usta aracın.
iyi.
Bakalım hazırsa alalım abi. Olaya girişelim o zaman.
Gidelim ya, özledim arabamı ya. Tamponu iyi boyadılar inşallah ya.
İşte abi ben dün söyledim. Bak dedim yabancı değil. Ee, Atakan abi şöyle bir navigasyonuma da yeri çizeceğim. Şuradan şöyle. Atakan abi dedim yabancı değil bak Ahmet Usta. Ben dedim yıllardır tanıyorum. Çocukluk arkadaşımızdır, şöyledir böyledir. Tamam dedi yeğenim sen dedi merak etme. Bizim Ahmet Usta zaten meşhurdur.
Hı. Aynen böyle mi dedi?
Öyle dedi. <laughs>
<laughs> Ee, o zaman sıkıntı yok ya, tamam.
Abi bugün senin araba e, direkt elimizde olsa güzel aksiyona girerdik. Hava on numara görüyorsun bak.
Aynen ya, çok güzel.
Direkt olaya girerdik abi.
Bunlar kim ya? Bunlara kim ehliyet veriyor?
Abi bunlar yeni gelmişler dadanmışlar bu mahallelere. Halledeceğiz bunların hepsine ayarı vereceğiz, geçeceğiz hepsini yarışlarda falan. Biraz bekleyek şöyle bir. Yeni gelmişler daha.
Mahalleye yeni gençler mi gelmiş?
Bakalım. Aynen kimlerdir nelerdir. Bir şöyle araştırma yapalım. Sonra gireriz onlarla da olaya.
Ya onlar bizi tanıyordur zaten de yani şey yaparız.
Veririz abi ayar hepsine.
Tabii tabii. Oo, egzozu patlattım bak, adam korktu, kaldırımdan düştü Emre. Yapma böyle şeyler.
<laughs> Bu egzoz patlatma işini seviyorum abi. Özellikle tünellerde falan yapınca. Diğer araçlardan böyle şaşkın şaşkın bakıyorlar. İyi ki yaptırmışız.
Aman çocuk düşüren egzoz bu, aman dikkat et.
<laughs>
<laughs> Tamircimiz.
Vay vay vay.
Vay vay vay.
Geliyoruz abi, az kaldı.
Bakalım Ahmet Usta oradaysa da birkaç bir şey daha sorarız, böyle araçlarla ilgili neler yapabiliriz. Daha performanslı hale nasıl getirebiliriz diye bilgi alacağız kendisinden.
Bir mekan soteymiş biraz güzel.
Abi bak seni buraya getirdim. Aracı ben buraya gönderttirdim tabir için.
Vay vay vay, evet.
Bura gizli yer abi. Öyle polisler falan biliyorsun olay oldu mu? Sanayilerde falan arıyorlar araçları. Hani kazalı araçları falan araştırıyorlar ya.
Ya benim zaten aynen şase numarası falan da tutmuyor çaktırma.
Bura. Aynen bura bilinmiyor abi. Yani herhangi bir soruşturma olduğu zaman.
Ha.
Selamünaleyküm Nuri kardeşim.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Eyvallah. Ahmet Usta nerede, yok mu?
Ahmet Usta yemeğe gitti.
Ha, yemeğe gitti. Baba bizim geleceğimizi haberini verdi mi? Araç hazırmış herhalde, almaya geldik.
Evet evet aracınız hazır, her şey yapıldı.
Yine buradaymış.
Tamam. Bir bakalım şöyle. Abi. Bak dün demiştim Ahmet Usta'ya pastacılığa atmayı unutmayın diye, on numara olmuş.
Aynen sanki şurasında portakallaşmam var boyada. Yok yok iyiyim iyiyim tamam iyiymiş.
Abi o ışığın vuruşundan galiba. Sen al gel arabayı abi.
Tamam.
Yok abi, burası biraz karanlık, o yüzden öyle gözüküyor. Aracın çok güzel oldu.
Nuri.
Vay.
Kardeşim selam söyle Ahmet Usta, eline sağlık. Parayı da hallederiz bir ara.
Aleykümselam, görüşürüz abi, hayırlı günler.
Tamam görüşürüz, eyvallah.
Aynen. Nuri yemeğe gitmemiş göbeğe möbeğe tam.
Vallahi <laughs> rejimde herhalde.
Usta gitmiş Şahin'e herhalde.
Nuri kardeşim rejimde misin?
Evet abi, rejimdeyim bu sıralar, yemek yemiyorum.
Ama kardeşim kendine dikkat et bak, yaşın daha küçük. Gençsin daha.
Eyvallah, sağ olun abi, hayırlı günler.
Hadi eyvallah.
Hadi görüşürüz Nuri.
Görüşürüz abi.
Evet şimdi <clears throat> e, abi.
Hah. Dur koltuk pozisyonuyla oynamış Nuri. Hah tamam.
Tamam abi.
Efendim söyle.
Ayarla sen onu. Yakınlarda Sezer Baba var.
Hı.
Bir uğrayalım mı gelmişken buraya kadar?
Tamam baba uğrayalım.
Belki ekmek çıkar, bir şeyler yapar abi, gel.
Ya uğrayalım uğrayalım. Aksiyon lazım.
Buralara tek başına gelme. Bensiz gelme sakın, tamam mı?
Aynen sakatmış dayı tip tip bakıyorlar bak.
Ha aynen. Beni ara, ben getiririm seni abi. Burada yabancıyı gördün mü önünü kesiyorlar çünkü.
Tamam baba.
Sıkıntıya girersin abi.
Vay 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 vay. Arabanın rengi güzel olmuş aynen.
Oo süper ya. Şurada bir sağa çekeceğim abi, bakacağım senin araca bir.
Alın baba.
Orada ışıkta pek belli olmadı ama.
Böyle geriye çıkayım biraz.
Oo abi eskisinden daha güzel olmuş.
Nasıl? Mekanizma can ya.
Orijinali gibi yapmış ya. İlk yapıldığı hali gibi olmuş ön tampon.
Değil mi?
Vallahi ben bir ara arayayım Ahmet Usta'yı da. Şimdi yemekte rahatsız etmeyeyim.
Teşekkür et. Ben inmedim ama klima açık biliyor musun baba?
Vallahi.
Şimdi içeri ısınmasın diye.
<laughs> Tahmin ettim zaten. Sen yok musun sen?
Ha. Ben sıcağı pek sevmiyorum.
<laughs> Gel abi, şuradaydı Sezer'in yeri. Sezer de çok sevdiğimiz bir dostumuz. Geçen anlatıyordum ya sana.
Ha, tanışmak nasip olmadı ya.
Abi biraz yaşa, yasa dışı işler yapsa da kendisini çok severim. Bize zararı yoktur yani. Dostlarına zararı olmaz böyle insanların, bilirsin.
Ya hangimiz yapmadık zamanında Emre? Hangimiz yapmadık?
Ya orası da doğru abi. Böyle insanların dostlarına zararı yoktur abi.
Tabii canım.
Faydaları vardır.
Bunlarla düşman olmayacaksın yani.
Tabii ki tabii ki. Bazen tersliyor ama eyvallah diyorum, gidiyorum, ne yapayım başka.
Yapacak bir şey yok. Adamın mizacı öyledir.
Gel abi şurada inelim. Ben biraz karıştırdım yolu.
Düz gideceğiz zannettim. Nosu açacaktım. Geri kapattım neyse vanayı.
Aman abi nasıl açmış şuradan. Biraz dolandık. Şurada bir yerdeydi yani, hayal meyal hatırlıyorum da birazdan bulurum. Olmadı bulamazsak da ararız da. Gel bakalım şuradaydı.
Bakarız ya.
Şuradan girersek. Aynen gel. Bu tramvay yolu muydu? Buralarda bir yerde.
Hmm.
Bu modifiyeci vardı ya, burası. Vay be, buraya da bayağıdır gelmiyormuşum ha.
Burada soteymiş Emre, senin nasıl arkadaşların var ya?
Sezer. Sezer baba.
Oo Emre Baba hoş geldiniz.
Oo. Hoş bulduk kardeş da bu canavar ne ya?
Baba yeni yaptım bunu ya.
Vay vay vay.
Yeni düştü elimize.
Bak Atakan abi.
Beğendin mi?
Vay arkadaş. Selamun aleyküm.
Sezer böyle güzel araçlar düşürür ha.
Aleykümselam. Nasıl olmuş?
Vay vay bebek ya. Baba Ceylan Ceylan. Vallahi
Yaptık yine bir
Baba bu kadar
Ceylan gibi olmuş.
şeyler yani.
parlatmayın ya. Sonra insanlar kör oluyor. Bu kadar parlatmayın.
Süper ya. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle bin.
Mekanda biraz değişiklik de yaptık böyle. Değişik bir mekan yarattım kendi kendime.
Hı. Mekan cafcaflı olmuş vallahi.
Eyvallah.
Baba burada Amerikan falan da var.
Bu arkadaş kim Emre?
Bu Atakan abimiz anlatmıştım ya sana iki üç ay önce görüştüğümüzde. Sürekli takıldım, sevip saydım. E, Atakan abi.
Ha hatırladım hatırladım.
Atakan abi Sezer'den bahsetmiştim sana da. Böyle böyle dostumuz
Aynen ben de hatırladım.
Hoş geldin.
diye.
Hoş geldin.
<laughs> Abi ne yapıyorsun abi abi?
Aleykümselam.
Abi dur sıkarlar
Eyvallah.
Yo arkada biri var zannettim de o yüzden ya.
bize.
Tamam.
Eyvallah hoş geldin.
Aman abi.
<laughs> Mizaçlı bir arkadaş ya.
Vallahi Sezer
Sevdim ben bu arkadaşı.
iyidir iyidir. E, Atakan baba iyidir. Atakan abi dikkat et bak, yamuk harekette kafana sıkar.
E ne var ne yok nasıl gidiyor? Arabalar nerede makineler?
Makineler dışarıda.
Dışarıda ya.
Ya başımıza neler geldi hiç sorma ya.
Ne oldu hayırdır ya?
Geçen ortam yapak dedik. Gece dedik şöyle yanlayak dışarıda dedik. Yanlıyorduk tam. Polis memuru varmış bir tane. Musallat olmuş Atakan abiye. Samet diye belki tanırsın. Eskilerden.
Oo buraların en eskisidir o. Ona bulaştıysanız yandınız.
He. İşte Atakan abiye takmış kafayı yıllardır. Yeni arabayı da görünce mimlenmiş, böyle birkaç yerde çevirmiş falan. E muayenesi de yoktu abi. Tuttu çekti arabayı. Çekerken de çekici benim arkadaşım Emre vardı. E, sen tanımazsın onu.
Hı hı.
Görsen belki simasını tanırsın. Lan arabayı çekti arkadan kaldırdı, ön tamponu parçaladı attı baba çekerken ya. Onu yaptırdık işte, şimdi oradan geliyoruz. O da şiilerdeymiş Vatan Caddesi'nde.
Tam şurayı.
Dedim Sezer'e bir uğrayak.
Baba bunun tamponu kim yaptı ya?
Ahmet Usta yaptı abi.
Vay Ahmet eski dostum ya. Yine yapmış yapacağını valla.
Ya. Abi adam usta ya.
Valla işçiliğine işçiliğine hiç kimse yapamaz bunu yani.
Şeklini koymuş yine yani.
İşçiliğine hiçbir şey diyemezler.
Eskisinin birebir hatta daha iyisini yapmış yani. Hafta biraz kaçıklık vardı tamponda önceden. Şimdi o da yok.
Valla eski halini bilmiyorum ama bu hali gayet güzel olmuş. Ellerine sağlık valla.
Eyvah. Sen ne yapıyorsun ya? O eski işleri devam ettiriyor mu? Bize ekmek çıkmaz mı?
Var yani birkaç bir şey. Ya bu bir iki saate bir şeyler olacak, isterseniz bir haberleşelim, arkadaşlarla konuşalım.
Ayarla bize. Araçlar neymiş? Ona göre bir karar verelim.
Valla arkadaşların ikisinde B M W M dört var. Bilmiyorum ama sizin makineler daha ateşte duruyor ona göre.
M dört. Abi yer miyiz?
M dört alırız Emre.
Yer miyiz?
Alırız alırız. Sıkıntı yok. Benim tüpler dolu zaten. Kullanamamıştım. Geçen polis
Ama arkadaşlar
Benim de tüpler dolu.
yakaladığı için.
öyle e, parasına yapmıyorlar. Anahtarına oynuyorlar ya. Büyük oynuyorlar ama.
Oha.
Oo.
<laughs> Atakan abi ne diyorsun?
En sevdiğim. En sevdiğim. Ben eskiden öyleydim zaten Emre. Yaşlandık da bıraktık.
Yeriz diyorsan, bak yeriz dersen gidelim.
Her türlü yeriz. Baba ayıp ediyorsun ya.
Tamam Sezer baba, sen arkadaşları çağır, gelsinler.
Baba bir saate buradan kalkarsınız. Yani ben arkadaşlarla da konuşurum.
Tamam.
Bu yoldan kalkınca bankanın oraya kadar ka- kapışırsınız artık.
Tamam.
Kazanan araba anahtarları Alır zaten.
Olur olur. Tamam tamam. Bir saniye Sezer.
Aynen, hiç fark etmez.
Atakan abi gelsene be. Gel abi gel gel gel.
Geleyim baba.
Sen arkadaşlar araya dur Sezer baba.
Eyvallah.
Söyle baba.
Abi yiyeceğimize emin misin bu araçları?
Hı. Baba M dört dediğin nedir ki ya? Bizim arabalar komple motorlar yüklü. Onlar yüklü olsalar bile işte belirli bir tork veriyorlar Emre.
Bak. Bak dur. Sen Ahmet abiyi ara.
Hı.
Bu M dörtleri bir sor. De ki ikili takılıyorlarmış. Bu M dörtlerin durumu ne, biz yer miyiz onları diye. Ahmet Usta biliyordur o motorlarını falan.
Tamam ben o zaman görmeden bir arayayım.
Aynen sen şurada çaktırmadan bir ara.
Tamam.
Ne yaptınız Emre? Karar verdiniz mi?
Eee baba ne bak gelsinler ya. Öyle biz de konuştuk kendi aramızda işte.
İsterseniz şu anda çağırabilirim hani arkadaşları. Şimdi de başlayabiliriz. Nasıl derseniz yani.
Sen çağır bir görelim arkadaşlar arabaları.
E
Ona göre hemen bir karar veririz geldiklerinde.
Emre, Emre, Emre.
Tamam o zaman.
Efendim abi efendim.
Çağırsın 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 tamam. Uzak, uzaktan bağırıyorum ya sesim gelmedi zannet.
Yeriz, yersiniz mi diyor.
Yeriz yeriz yersiniz diyor her türlü. O M dörtler zaten diyor arızalı gitmiyor. Biri diyor Sibo Bey'di diyor. Öbürü üst kapak yedi diyor. Daha yeni tamir oldu diyor.
E bunlar kapışıklar mı bizle o zaman?
Aa geldiler. Aynen aynen. Bu biri gri biri sarı dedi. Aynen geldiler.
Oo, abi. <laughs> Abi.
Makinalar iyi iyi Emre alırız. Sıkıntı yok.
Oha.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz birader.
Hoş bulduk.
Nasılsınız bakalım?
Geldiniz gençler.
İyi, sizler nasılsınız?
İyi, adam arabadan inmiyor ya.
Bunun içi kırmızıymış Emre. Ben bununla kapışacağım.
Beyler durumu biliyorsunuz. Bak Samet komiser ortalıkta geziyor. Beni ele vermeyin sakın aman ha.
Ayıp ediyorsun.
Tamam baba sen rahat ol. Atakan abi bunlar bunlar sosyete çocuğu.
Böyle şeyleri düzenlediğimi biliyor.
Bizim gibi mahalle çocuğu değiller ha. Bunları yeriz.
Ya her türlü alırız. Aynen. Ben böh derim o gider kaza
Yeriz bunları biz.
Neyse arkadaşlar pistte konuşalım isterseniz böyle
yapar zaten. Sen şey yap.
Tamam biz kabul
Çıkalım
birbirinize atlayacağı
ediyoruz.
çıkalım.
zaman.
Bakayım.
Kabul ediyoruz biz hadi. Herkes binsin
Oo.
Arkadaşlar siz de kabulseniz zaten başlayalım o zaman.
arabasına.
Emre bir vortex kanatları var. O da hiçbir işe yaramaz. Yani şey yaparız.
Yok abi yok. Bunlar sürmeyi bile bilmez. Bunlar sosyete baksana ya.
Aynen. Ürküteyim mi biraz? Baba baba baba. Dur, ürküteyim mi?
O zaman yola çıkıyorum ben.
<laughs> Hadi.
Her türlü yani. Sen, sen griyi al önden git Emre.
I Q'nuz mu kardeş? Abi bunlar konuşamıyorlar bile.
Ben sarıyı beğendim.
Çekindiler bizden baksana, tırsarlar onlar.
Tüpleri aç tüpleri. Tıs.
Adamlar iyi gömdük ha bu arada.
Beyler hile yapmak yok.
<laughs>
Haberiniz olsun. Birbirinize çarpmak yok. Dikkat edin.
Bu arada var ya ee, arkadaşlar aracı da şöyle bir göstereyim. Farları bir yakarsak eğer Emre.
Aynen.
Abi vallahi süper ya. Abi kazanmam lazım benim bu arabayı. <laughs> Süper.
Beyler ateş çıktığı anda başlar yarış. Haberiniz olsun.
Tamam kardeş.
Gazları görelim.
Yapıştır.
Hop.
Hadi oğlum canavar. Bay bay kızım gidiyorum. Lan lan. Ay o yayayı ezdin. Neyse kardeş hallederiz. <laughs> Bizim mahallenin çocukları. Oo ben ayar verdim ya. Ahmet Usta'nın dediği doğruymuş vallahi. Ama arkamda adam hemen. <laughs> G T uçtu. Havaya uçuyorum kardeş. İşte bu ya.
Süper gidiyorum ya. Harbi harbi iyi ayarı verdim ha. Çok feci bir şekilde ayarı verdim hem de. Aha lan.
Çek sağa, çek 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 şuraya çek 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 çek.
<laughs> Yine polis.
Durdur aracı, sağa çek, sağa çek.
Tamam tamam. Bakayım. İyi, bizimkiler kaçmış Allah'tan.
Arkadaş bu ne ya?
Atakan abinin de sigortası yoktu ha. Dur şöyle kaldırma çekeyim de. Memur bey.
İn aşağı, aşağı in.
<laughs> Buyurun memur bey.
Bir yerden tanıdık geliyor. Emre sen misin yoksa? Ver bakalım şu evraklarını Emre.
Evet benim. Buyurun.
Ha, seni yeniden görmek güzel.
Beni hiç sevmedim sayın ee, memur bey.
Ha.
<laughs>
Vallahi bakacağız şimdi. Dur bakalım. Gel gel, ben takip et takip et gel.
İnşallah Atakan abi sormaz.
Dur bakalım. Böyle pek yani şu yokuştan pek hayırlı gelmiyordun Emre, ben sana söyleyeyim. Yani ben gördüm.
Ee, biraz evet biraz e, memur bey ayarı kaçırdım hafif.
Ha. Sanki sanki yarış yapar gibi bir halin vardı.
Yo hayır. Yarış yapmadım ben.
Ben mi yanlış gördüm? Bak Emre bak.
Ben yarış yapmadım.
Eğri oturalım, düzgün konuşalım. Birbirimizi kırmayalım. Diyorum ki ben.
<laughs>
Yarış yapıyor muydun, yapmıyor muydun?
Ee, yapıyordum. <laughs>
Peki bu yarışı ben sana bir isim vereceğim. Bu yarışı kim düzenledi? Tamam. Ben sana isim vereceğim. Sen evet veya hayır diyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Ben bu kişinin peşindeyim yıllardır.
Evet.
Yıllardır. Bana da bir söz verdi kendisi. Çok da severim kendisini bu arada. Hiç de kıramam yani.
Evet.
Sezer mi dedi?
Evet. Memur bey söylemesek
Bence bu yarışı düzenleyen Sezer. Doğru mudur? Ya bak, eğer yalan söylersen hakkında işlem yapacağım.
sizin eski dostunuz. Doğru doğru sizin eski dostunuz olan Sezer.
Doğru. Sezer değil mi? Tamamdır.
Evet.
Bunu öğrendim iyi oldu. Sen şu evraklarını al. Arkadaşlar birazdan aracını çekecekler.
Teşekkür ederim.
Merkeze alacağız.
Çekiyor musunuz?
Çekeceğim. Mecbur çekmek zorundayım. Çek
Memur bey ben... Neyse peki. Peki.
Çekmek zorundayım Emre'ciğim, lütfen.
Dediğiniz olsun.
Lütfen.
Peki.
Yani şimdi Emre iki oldu. Atakan'ın işine dönecek seninki de.
Ha. Doğru.
Ne yapayım?
Doğru.
Bak arkadaşlar geliyor.
Atakan abinin de sigortasını yaptıracağız en kısa zamanda.
Ha ne oldu, onun arabası ne oldu ya bu arada?
Allah'tan o yanımda değilmiş. O aldık, eve gitti o.
Ha öyle mi?
E, ha, eve gitti o.
İyi iyi vallahi güzel ya, iyi. Vallahi burada olsaydı şayet ben Atakan'a bayağı bir kızacaktım yani bu konuda. Eğer burada olsaydı.
Sigortasını yaptırmadık ya. E, o yüzden eve gitti direkt.
Hmm.
Müsait bir zamanda yaptıracağız.
Tamam. Gel bakayım sen. Araca bin. Seni bir merkeze götüreyim ben. Çay içireyim.
Tamam peki.
Gel bakalım.
Aracınız da güzelmiş.
Tabii bunlar yeni geldi. Teşkilata yeni verildi.
Bir saniye memur bey, bir saniye.
Tabii.
Emre, Emre.
Baba geçenkinde pek yardımcı olamadım ama bunda yardımcı olacağım. Halledelim. Sen
Aman kardeş tamponu parçalama ha.
tamam tamam baba, iş bende.
Tamam görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Ya sen bizim Emre'yi nereden tanıyorsun Allah sen?
Bizim eski mahalleden ya. Çocukluk arkadaşımız.
Ya Emre vallahi tehlikeli adamlarsınız ya. Gerçekten yani ben
Memur bey bizim kimseye zararımız yok aslında.
ya ben ya ben sizi kırmak istemiyorum.
Kendi çapımızda böyle.
Güzel kardeşim.
Evet. Evet sağ olun.
Yani ben size diyorum ki akıllı olun.
Evet.
Her zaman arkanızda olayım ama bugün yani şu yokuştan çıkışın her şeyi belli etti ya.
Doğru.
Siz de haklısınız, ne diyelim.
Ah Sezer ah. Yaktım çıranı, yaktım Sezer.
<laughs> Lütfen ona da bir şey demeyin yani, mahcup oluruz biz de.
Yaktım Sezer. Nasıl, ne demek bir şey deme.
Hani benim söylediğimi söylemeyin bari de hani ayıp olur.
Yok onu söylemem, onu söylemem. Ama ben istihbaratı başka bir yerden aldım derim.
Peki.
Sıkıntı yok. Emre seni ele vermem.
Tamam.
Sıkıntı değil.
Bir de bu çekici arkadaşla bir konuşsanız da hani benim de eski çocukluk dostum ama e, herhalde pek anlamıyor.
Evet.
Parçalamış Atakan abinin şeyini. Kaç milyar şey çıktı. Masraf çıktı.
Şey tamponunda mı?
Tamponu. Kendisine de şimdi bakın ne güzel konuştuk ama hani bir de siz söylerseniz sizi de dinler.
Ya aslında iyi bir çocuk ya o.
E, çok iyidir.
Normalde evet.
Çocukluk arkadaşım işte değil mi?
Dur bakayım.
Nedense.
Mem- memleketi karıştırdım ben bu arada. Ya adam adam da akıl akıl bırakmadınız Emre ya.
Bakayım ben şöyle bir navigasyona.
Adam da akıl bırakmadınız.
<laughs> Doğrudur efendim.
Gözünüzü seveyim ya. Çekil lan, çekil kenara. Çekil. Allah'ım ya Rabbim, sizin bekleyeceğiz.
Memur bey beni nereye getiriyorsunuz?
Siz şimdi polis merkezine getirdim Emre. Şimdi içeride bir çayımızı içireceğim size.
Ee,
Şöyle ha evraklara falan bir bakacağız.
ha çay içeceğiz, tamam.
Bir de Sezer'i çağırırız belki ya.
Ha tamam. Ben de ne bileyim böyle bir yere gelince hiç beklemiyordum böyle bir yer.
Hani. Ha.
Arabayı çektiniz.
Yo yo gel.
Tamam.
Bura federal büro. Arabayı çektik. Şimdi arabayı getirecekler.
Ha, tamam.
Arabanın kayıtlarını gireceğiz bilgisayardan.
Çay nerede?
Çay burada gel. Gel ben sana sen çayı göreceksin.
<laughs> Memur bey burası neresi böyle? Burada çay mı içilir?
Şimdi sen şöyle bir geç bakalım. Geç Emre.
Aa, memur bey ben bir şey yapmadım ki.
Geç geç. İçeri geç Emreciğim, içeri geç. Bir şey hiç kimse bir şey yapmadı.
<laughs> Tabii.
Geç bakalım.
Pardon.
Geç. Şimdi sen burada dur.
Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum arkadaşlar. Hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Allah. Evet. Şimdi evrakları halledip geliyorum ben.
Eyvah.
Bekle bakalım.
Tamam peki. Arkadaşlar inanın böyle bir şey beklemiyordum. Sürpriz oldu. Şurada taş gibi yatağa bak.
Sen...
Taş. Abo.
Evet.
Hemen çıkarsalar mı? Efendim? Evet.
Arkadaşlar Emre Bozkurt, Emre Bozkurt. Evet aracını çektik. Evet. Evet aldık onu. Bilginiz olsun. Tamam. İşlemi yapın. O bugün buradan şey yapamayacak, çıkamayacak. Zor çıkar belki de.
Eyvah eyvah.
Tamam hadi bakalım. Tamam oradan oğlum çabuk getir şu çayı ya. Hadi ya. Allah Allah.
Bir de çay geliyor burada. <laughs>
Emre nasıl? Sağlığın sıhhatin iyi mi?
İyi e, memur bey ne olsun işte ama şu yataklar bugün ne yapacağız burada bilmiyorum yani.
Ya Emre gözünü seveyim. Bak vallahi bak güzel insansın. Her zaman diyorum. Ama yani yapmayın güzel kardeşim. Ne olacak bunların durumu?
Zaten bu olaydan sonra bir daha yapamayacağız.
Vallahi ben bilmem. Atakan'a da selam söyle.
<laughs> Peki söylerim.
Aracını yani selam söylese o anlar gerçi doğrudur. Ya ben aslında burada yatırma taraftarı değilim sana.
Ben bile anladım yani, o da anlar.
Bak ciddiyim. Biraz da korkutmak amaçlı aldım seni nezarete. Hı.
Te, şimdi çıkabilir miyim?
Hayır dedi, bir dakika konuşuyorum.
<laughs>
Tamam gel hadi çıkarayım seni gel. Kapının önüne gidelim gel.
Oh rahatladım.
Sezer'i aradım gelir belki. Evet.
He.
Az önce beni telefonla aradı.
Belki o, o sizi yumuşattı demek ki.
Tabii aradı aradı.
Hmm, tamam.
Şimdi istik- şeyi geldi, istihbarat şubeden aradılar direkt. Dediler böyle böyle Sezer diye birisi geldi. Emre'nin arkadaşıymış.
Evet.
Ya dedim he Sezer'i tanıyoruz ya. Emre de arkadaşı da tamam dedim ya hallederiz o işi. Biz yani hepimiz biriz. Bizi biliyorsun ya Emre şimdi.
Evet evet sağ olun sağ olun.
Söylemeye gerek yok.
Ama aracın şöyle birazcık kalacak bizde. Atakan gelene kadar. Atakan'la gel. Ben aracı alın. Belki bu vesileyle Atakan gelir.
Tamam o zaman.
Onun da bir hesabını sorarım ben.
Tamamdır. <laughs> Çayınızı içmeye geliriz.
Aa bak Sezer gelmiş. Gelin gelin mutlaka, kapımız açık.
Oo. Sezer Baba hoş geldin.
Vay vay.
Oo.
Reis.
<laughs>
Hoş geldin.
Hoş bulduk Samet Baba.
Ne yapıyorsun?
Lan.
Sigara içiyor, kötü örnek oluyorsun.
Çok kötü çok.
Ya arkadaş.
Bu kötü alışkanlıktan kurtulman lazım. At onu.
Zaten ben
Vallahi
Heh.
kurtulmaya çalışıyordum. <laughs>
Sezer'cim.
Evet.
Bak burada yabancı yok.
Evet amirim.
Ben sana söyleyeyim. Ha, burnuma çok kötü kokular geliyor, onu da bil, bil yani. Sen de yakışıklı adamsın.
Yani amirim
Bak güzel kardeşim.
Beni açığa vermez inşallah.
eski dostuz biz. Sıkıntı olmaz böyle şeyler bilirsin yani.
Yani ya bak, hayır hiçbir şekilde problem olmaz ama ben bir kanun adamıyım. Ben doğruları yapmakla yükümlüyüm. Yasa dışı, yasa dışı yarış ne Sezer?
Amirim ya oldu bir şey amirim ya.
Aslında yarış değildi de amirim yani öyle kendi
Ba
Emre
aramızda.
arkadaşlar.
konuşmaya başladı. Emre konuşmaya... Evet Emre'cim dinliyoruz.
Ha, Emreciğim sen istiyorsan araban arka garajda. Sen oraya git, ben geliyorum hemen.
Tamam tamamdır tamam.
Yani az
Şuradan
Yani amirim
daha konuşsaydı
hemen.
şimdi yani onun
Emre şimdi. Yani az daha.
Ama
için ele vermeyin. Genç o adam ya. Boş verin onu.
Ya Sezer, Emre yani bak bana anlatmadı, burada şakırdı, bülbül gibi şakıdı ya. Böyle bir şey var mı arkadaş?
Neyse yani ben bir daha dikkat etmelerini söylerim amirim.
İçeride, içe, ya Sezer içeride diyor ki yok şöyle yok böyle, aman e, memur bey aramızda hallederiz, iyi insanlarız bizi kimse. Ya arkadaş bir rampayı çıkışı vardı, görmen lazım. Uçarak geldi ya. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda.
Amirim o kadar da dedim fazla hız yapmayın kötü şey diye ama işte.
Ya kaç yıldır ben bir mesleğin içindeyim Sezer.
Bak amirim nasıl egzoz öttürüyor, bak bak bak.
Yani beni biliyor. Nerede o? Nerede o?
Akıllanmaz bu çocuk ya.
Lan! Emre!
<laughs> Efendim memur bey.
Neredesin? Gel bakayım arabaya bakalım.
Buradayım amirim.
Var mı sıkıntısı?
Yok güzel çekmiş arkadaş sağ olsun.
Ha iyi.
Sıkıntı yok.
Ya bak.
Allah'tan buyurun.
He.
Buyurun buyurun.
Bu söyle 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 buyur. Estağfurullah.
Allah'tan olmamış yoksa milyarlarca zarara girecektim şimdi.
Ya tabii ya. Ne, kaç para bu araba ya bu arada?
yüz elli bin.
yüz elli bin mi?
Evet.
Ne?
Satayım size. Sizin de merakınız vardı.
Vallahi ben emekli maaşıyla alamam. Alamam Emre, bizim gücümüz yetmez.
Amirim bıyıklara ne oldu ya? Sizin bıyıklar vardı.
Ya yakında emekliye ayrılıyorum da Sezer.
Kesmiş.
<laughs> Oo amirim sizi de aramızda görmekten mutluluk duyarız yani.
Biliyor musun? Tabii. Yani ben de bir araba düşünüyorum aslında, bir spor araba. Bak hani emekli maaşımın yettiği kadar.
Sezer Baba. Kurtulalım hemen de. Evet evet memur bey.
Tamam. <laughs> Ve amirim sizin bir
Ne? Bir şey dedi. Bir şey dedi. Bir şey dedi.
Yok.
işiniz vardır herhalde. Biz bir gidelim artık. Kendinize iyi bakın.
Ha. İyi tamam o zaman. Hadi gidin siz. Hadi.
Hadi hoşça kalın amirim.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi ama bak gözünüzü seveyim, yapmayın öyle abuk subuk işler yapmayın.
Görüşürüz.
Hadi şuradan gidin.
Tamam. <laughs> Tamam görüşürüz.
Hadi. Hadi.
Hadi gidelim bakalım. Vallahi baba ben seni satmadım öyle dedi ama satmadım ben seni yani.
Ya biliyorum Emre'cim, boş ver sen bunları ya.
Ha ihtiyar abi ihtiyar ne yapalım yani.
Ne yapacak? Ya, yaşlandı, emekliliği geldi.
Ben seni satar mıyım hiç?
Yok yapmazsın öyle şeyler ya.
Dedi Sezer mi düzenledi dedi. Hayır dedim. Biz dedim yarış yapmıyorduk dedim. Sadece hafif bir dedim. E, hızlı geldim dedim. Allah'tan Atakan abi kaçtı. Yoksa arabanın daha sigortasını...
O nereye gitti harbiden ya?
Kaçtı abi, sigortası yapılmadı adamın daha. Yeni çıkarttık şeyden. Ahmet Usta yaptı.
Maşallah ya.
İyi ki de kaçtı yani.
Vallahi maşallahı var.
Şuradan şöyle kayarsak.
Aynen öyle Emre'cim.
Baba yoksa durum kötü. Hiç bırakmazdı. Bak beni bile nezarete attı. Atakan abi atardı, çıkarmazdı da uğraştı ondan sonra. Allah'tan sen, sen geldin de kurtardın beni yani.
Vallahi sizin çocuklar da kaçmış ama yarışı sen kazandığını söylüyorlar. Arabaları bana teslim etti arkadaşlar.
Ha? Ha aracı aynen. Ee, aracımı alacağım değil mi ben şimdi senden?
Ben değil, sadece ikisini de aldım ben arabaların. Çünkü kazanan takım siz olduğunuz için ikisini de aynen öyle.
Ha, Atakan abi de kazandı. Samet e, şey memur bey gelince hemen hepsi tüydü.
Memuru görünce kaçtı, o kaçmış demek ki yani.
Anladım. Anladım. Tamam baba.
Ama makinaları ben garaja çektim.
İşte.
Arkadaşlara da temizlettim güzelce.
Hı hı.
Ruhsatları da artık elimde yani. Sizin üstünde yapacağız onları.
Tamam, ben senin bu huyunu seviyorum. Yıllardır haksızlık yapmıyorsun. Kazanana kazandı aracı veriyorsun ya.
Eyvallah abi.
Sağ olasın. Senin canavar da burada duruyor ha.
Ya benim canavar değil bu arkadaşın da.
He, arkadaşım mı?
Aha, benim canavar yok.
Bizim emanet nerede?
Evde. Emanetler tabii ki de her zamanki olduğu gibi garajımda Emre'cim.
Ha şurada.
Nasıl makinalar ama?
Oo. Malak milak bu.
Uha.
<laughs> Baba.
Emre'cim, Atakan'ı getirmediğiniz için yanında istersen beraber götürelim senin evin oraya.
Fena. Tamam. Olur. Olur olur. Güzel olur. O da sevinir şimdi. Aracı da
Hem de bir şu makinaları bir de biz test etmiş oluruz ya.
tamamdır. Dışarı çıkaramıyor kendi aracını. Abi mek makina fenaymış be. İyi yemişiz biz bunları.
Emre'cim hani iyi yemişsiniz bunları ama yani adamlar iyi para harcadı bu arabalara. Ben biliyorum bu arabaların yapılışını.
Evet. Bayağı emek göstermişler.
Gayet emek, aynen öyle emek sarf ettiler buna.
Oh.
Hiçbir şeyden e, a, tampon gitti ama olsun yani.
Hallederiz.
Hiçbir şeyden sakınmadan.
Evet.
Biz aynı mahallenin çocuğuyuz yani, yıllardır buralardayız biliyorsun yani.
Şuradan. Atakan abi gelmemiş daha. Demek ki saklanıyor daha. Aracı yok.
Galiba araba yok, kapının önünde olurdu hep onun arabası.
Aracı yok. Ararım ben onu birazdan. Bakalım neredeymiş.
Tamam Emre'cim. Ama güzel makineler kazandınız yani adamlardan, helal olsun size.
Gel Sezer baba. Biz bunları Ahmet Usta'nın eline veririz kardeş. Onun elinden bir geçsin. Sen gör bak bakalım bir nasıl oluyor.
Vallahi dört gözle bekliyorum o zamanı ya.
Odaya giriş yapıldı.
Sen yine ayarlarsın bize yarış marış, hepsini tokatlarız kardeş.
Aynen öyle Emre'cim.
Gel şuradan gidelim. Evimize doğru.
Evet, senin eve de gelmek üzereyiz zaten.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evimiz burası. Şu dışarıda dursun. Ben çocukları yıkatırım kardeş bunları. Buraya çekelim.
Şöyle çekeyim baba.
Şöyle F P S'den de araçları gösterelim. Hatta sarıya odaklanayım şöyle böyle bir. Sinsi duruyor. Şöyle şu taraftan.
Dörtlerimizi de yakalım istersen de güzel görünüm sağlayalım.
Vay vay vay. Şöyle arkadan da gösterelim aracımızı.
Makine ateş zaten ya. Elinizde daha da güzelleşecektir onun.
Süper ya. Şu aracı da gösterelim. Şöyle. Arkadaşlar günün kazançları bunlar. Süper. Şöyle duralım. Evet.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Gayet eğlendik. Çok güzel oldu değil mi Sezer? Eğlenceli oldu yani.
Aynen öyle baba.
Samet sağ
On
Ben ben çok
olsun
numara oldu ya.
eğlendim yani.
on numara e, rol yaptı. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Beğenirseniz yine devam etmeyi planlıyoruz. E, yorumlarınızı e, aldık zaten ilk bölümde baya baya beğendiniz. Yine yorumlarınızı ve beğeninizi bol bol bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.